Şimdi sağlam kablo deneyini yapıyoruz. Deneye başlamak için start tuşuna basıyoruz. Deneyi durdurmak için stop tuşuna basıyoruz. Bu defa cross bir kablo deniyoruz. Cross fakat sağlam bir kablo. Deneye başlıyoruz. Görüldüğü gibi cross olmasına rağmen bütün ışıklar düzenli bir şekilde yanıyor. Yani kablonun bütün telleri normal test ediliyor. Durduruyoruz. Tekrar başlatıyoruz. Eğer bir hata olsaydı hata olan yerde duracaktı ve kırmızı ışıkla hangi hatanın nerede olduğunu gösterecekti. Şu anda bozuk bir kablo taktık. Deneye başlıyoruz. Bozuk kablonun üçüncü bitinde hata olduğunu gösteriyor. Deneyi durdurduk. Tekrar başlıyoruz. Aynı yerde yine hata olduğunu gösteriyor.